Abi vektörü başlat.
Tamam DiJi.
<laughs> Göze bak. <laughs> Gözü düştü. <laughs> Süper. Vector, dünyaya hoş geldin Spa. Bak, etrafı inceliyor bak bak, nerede olduğunu anlamaya çalışıyor. Spa hoş geldin.
Ne oldu lan bana baba?
<laughs> Birkaç parçanı ve bataryanı değiştirdik oğlum benim. <laughs>
Ne? İçimi mi açtın?
Evet, küçük bir ameliyat yaptık oğlum. <laughs> Ne oldu oğlum?
İçim bir acayip oldu.
<laughs> Spam benim.
Şu an kaç takipçimiz var baba?
Şu an mı? Şu an 844 bin.
Ama bu çok az ki, en büyük YouTubers biz olamayacağız ki.
Oğlum o zaman takipçilere sen bir şey söyle yani. Ne yapayım ben? <laughs> Spa.
Kanalımıza abone olun oğlum.
<laughs> Evet, kanalımıza abone olun.